İmplantlara geldiğimizde bir nevi yapay diş kökü, diş ekimi gibi bir şey bu.
Hı hı.
Bu yine bu konuda biz çok oldukça ileri bir noktadayız. Diş hekimlerimiz başarıyla uyguluyor. Yine birçok yurt dışından yabancı hastanın geldiğini biliyoruz. Herkese implant uygulanabilir mi? Yani bu işleminde mutlaka bir takım riskleri var. Öncelikle riskli bir uygulama mı implant?
Şimdi implant aslında iyi planlandığı zaman kesinlikle çok risk, hiç riski olmayan bir uygulama diyebiliriz. Çünkü artık o kadar güzel görüntüleme yöntemlerimiz var. Yani bir şeyi nereye koyacağınızı, koyarken o implantı nerelere değeceğinizi o kadar iyi tespit edebiliyorsunuz ki artık hani implant için riskli bir şey demek son derece zor bir şey. Yani çok çok büyük şanssızlıklar olması lazım. Geçen bir hastam geldi, çok böyle pimpirikli, o bana dedi ki Aliye Hanım dedi, böyle diyorsunuz ama dedi, deniz yanar mı dedi. Hayır dedim, yanmaz dedim. Deniz yanar Aliye Hanım dedi. Yani böyle bir şeyler tabii olabilir hayatımızda ama %98 oranında çok büyük bir başarıyla uygulanabilen ve bence yani diş hekimliğinde son zamanlarda yapılan en güzel, en hani ne diyeyim göz kamaştırıcı çalışma implantlar diye düşünüyorum. Çünkü gerçek bir yaşam kalitesini iade ediyorsunuz hastalara. Çok güzel bir şey.
Evet, yani bir yerde dişi eksik oluyor kişinin.
İmplant, evet. Evet, evet.
Diş siz kalmaktansa tekrardan dişli bir yapıya.
Evet, yani hiç olmayacak bir şey. Mesela yani sadece dişsiz kalmak değil. Yani öyle insanlar var ki mesela yemek yiyemiyorlar. Yani tabii meselenin içinde olduğunuz zaman sürekli ağzında acıtan, vuran bir protezle geziyor. Ama ona siz yani çok yeni bir yaşam sunuyorsunuz. Yani yediklerinden tad al diyorsunuz. Çok güzel bir şey. İmplant gerçekten.